Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel bir gün olsun. Hayırlı cumalar. Trabzonspor takımımızdaki gelişmeleri şimdi sizlere aktaracağım. Özellikle dün antrenmana on beş oyuncu birden katılmadı. Milli takıma gidenler var, izinli olanlar var. Rafa Silva detayımız var. Zayat Başkan Türkiye Futbol Federasyonu'na gitti. Onana'da güzel bir gelişme var. Artı bizi zorlu bir fikstür bekliyor. Bütün bu detayları konuşacağımız dolu dolu bir video. Ama en önemlisi Sikan gelişmemiz var. Sikan'a bazı talipler gene var arkadaşlar. Bunları şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Videonun sonuna kadar izlenmesini istiyorum. Özellikle şöyle bir beğenirseniz, beğenme tuşuna basarsanız tadından yenmez. Türkiye'de yabancı teknik direktör <coughs> pardon barınması çok zor. Yani çok fazla kredisi olmuyor genelde ve hızlı bir şekilde sirkülasyon oluyor. Yabancı teknik direktörlerin yerli teknik direktörlere göre geldiği zaman mutlaka çabuk kısa süre içerisinde adaptasyonu sağlayıp başarı getirmesi gerekiyor. Onlara kesinlikle sabretmiyoruz. Kesinlikle yabancı antrenöre müsaade yok abi. Çünkü Türkiye'de o kadar çok kurt var ki yabancıların ensesinde yedi yirmi dört. Ve şu an işte Solskjaer'e bir soru soruluyor. Diyorlar ki Türkiye'de diyorlar gön-, kulüpten gönderme ortalaması ne kadar bir süre içerisinde bulunuyor diye bir soru soruluyor. Solskjaer de diyor ki herhalde o kadar kötüdür ki diyor ben zaten diyor benden önceki beş ya da altıncı hocadan daha uzun kaldım. O da beş altı ay sürüyor gibi bir süre kullanmış Solskjaer. Gerçekten Türkiye'de arkadaşlar yabancı bir teknik direktörü getirmek bana göre dünyanın en büyük hatası. Bak en büyük hatası. Gerçekten, çünkü biz yabancılara, biz futbolcular olarak da bakın biz o zaman bizim zamanımızda da Hugo Broos gelmişti. Adamı suistimal ediyoruz arkadaşlar. Ediyoruz. Adam bize şimdi idman veriyor. İstersek yapıyoruz, istersek yapmıyoruz. Koşun diyor, koşmuyoruz. Koşun şey yapıyor işte maç yapalım diyorsun. Aman yorulduk diyorsun. Teknik direktöre ta-, yani suistimal ediyoruz adamların iyi niyetini. Bizi tanıyana kadar, adapte olana kadar gerçekten ciddi problem yaşıyorlar. O sürede de zaten bizim onlara karşı bir sabrımız olmuyor. Yabancı teknik direktörü çok çabuk eritiyoruz arkadaşlar. Dün Trabzonspor takımımızda sakatlı bulunan Serdar, Savic, Taha Emre, Batagov, Salih, Nwakaeme antrenmanda yer almadı. İzinli olan Forcarelli, Visca, Onuachu da çalışmaya katılmadı. Ayrıca milli takıma giden Onana, Pina, Mustafa, Olay, Cihan ve Zubkov da antrenmanda yer almadı. Toplam on beş tane oyuncu dün antrenmana katılmadı. Cihan Çanak'a çok enteresan. Arkadaşlar Cihan Çanak'ı hep milli arada görüyorum. İşte Egemen abi U on dokuz takımını çalıştırıyor.
Ümit milli takımımızı çalıştırıyor diyeyim daha doğrusu. Cihan'ı çağırıyor, oynatıyor abi. Orada altmış yetmiş dakika oynuyor. Çocuğu bir daha biz görmüyoruz. Yani Cihan Çanak ya tamamen toparladı mı, ne yaptı bilmiyorum ama Cihan Çanak da dün katılmadı milli takımda olduğu için. Bu bence önemli bir detaydı. Onana biliyorsunuz bir bilek sakatlığı vardı. Teridman'la dahi çıkmadan dün oynadı Onana. Dün Onana çıktı, oynadı arkadaşlar. Onana'dan da böyle bir güzel haber geldi. Onana'daki bu son dakika gelişmesini de aktaralım. Milli takımda kaleyi korudu. Önemli bir karakter, önemli bir isim. Bak hem bizde oynadı, kendini riske etti. Gitti milli takımda son güne kadar antrenman çıkmadı. Orada da oynadı. İyi bir arkadaş. Gerçekten yani kulüpten de aldığımız bilgilere bakıldığında sempatik, iyi niyetli, özverili, arkadaşlarına yardımcı, arkadaşlarına çabuk uyum sağladı, altyapıyla ilgileniyor. Kulüp içindeki her türlü sorunda elini taşın altına sokuyor. Sorumluluk alıyor. E, Onana gibi bir yıldız oyuncunun da Trabzonspor gibi bir takımımıza getirilmesi müthiş bir işti. İnşallah önümüzdeki sezonlarda da görürüz. Zor bir hamle ama görürüz. Bakın arkadaşlar, iki maçtır berabereyiz. Bir, Galatasaray gittik, berabere kaldık. İçeride son hafta maalesef kesinlikle kazanmamız gereken Alanyaspor maçını çok kötü bir oyunla beraberliğe sevindik. Başakşehir'e gidiyorsun. üçte üç olabilir. Kaybet, yani kazanamamamız, puan kaybımızın üçüncü haftasına girmememiz lazım. Başakşehir'de türbülansta milli ara girdi. Onlara imdat dedi. Ama Başakşehir, Konya, Göztepe, Beşiktaş ve Gençler Birliği tamamlayacağız. Ama Başakşehir'den sonra e, deplasmandan sonra Konya geliyor içeride. Arkasından Göztepe'ye gideceğiz. Beşiktaş, yani Başakşehir ve Konya'yı net yenmen lazım. Maç maç düşünmemiz lazım. Çünkü Göztepe zorlu bir maç. Artı e, Beşiktaş'a gideceksin. O da çok zor biliyorsunuz. Ve bizim arka arkaya maç kazanamama serisine girersek ciddi bir problem yaşarız. Bence en kritik dönemdeyiz. Trabzonspor takımımız en önemli maçlarını şimdi oynayacak. İçeride en bu şu söylediğim maçlar arasında en çerezi Konya diyorum. Konya'da da ne olacağı belli olmaz ama en çerez takım şu an Konya gibi gözüküyor. Göztepe taş gibi. Beşiktaş'a gideceksin. Türbülansta da olsa Beşiktaş o maçları iyi oynuyor oyuncuları. Yani biz de iyi oynuyoruz ama Beşiktaş'ın da iyi oynadığını, yani öyle çantada keklik değil. İçerideyiz o maçı ama zor bir maç. Artı Başakşehir. Başakşehir'i zaten bizim özellikle kitlenmemiz gereken, Alanya maçını oyuncuların taraftarına unutturması gereken ve fırsat bir maç olarak görüyorum. Alanya maçını unutturacağım. Başakşehir'i yeneceksin. Gideceksin Konya'yı. Konya gelecek. Geberteceksin. Arkasından Göztepe'de Beşiktaş'a da Allah kerim diyeceğiz arkadaşlar. Zor iki tane maç. Göztepe deplasmanı çok zor bir deplasman. Beşiktaş sağında gelecek. Beşiktaş'ı da sağında yeneceksin. Burada böyle bir durumumuz var. İki maçta galip gelemiyoruz ama söyleyelim.
As Başkanımız Türkiye Futbol Federasyon Başkanı İbrahim Başkan'la görüşmeye gitmiş. Salih ve Boran için gittiğini düşünüyorum. Özellikle futbol adına yapılması gerekenlerle alakalı bir istişarede bulunuldu diye bir bilgimiz var. Yapılacak bazı düzenlemelerle alakalı konuşuldu. Biliyorsunuz başkanımız yurt dışına gitti. Transfere diye gitti, ses soluğu kesildi. Galatasaray bin altı yüz tane maç oynadığını iddia edenler, ben tabii gazetecilerin iddiası haberleri söylüyorum. Metehan için itiraz edeceğini söylüyor. İşte Eren Elmalı için itiraz edeceğini söylüyor. Biz Salih ve Boran için itiraz edecek miyiz? Yoksa ettik mi? As Başkan onlar için mi gitti bilmiyorum ama mutlaka iki oyuncumuzun da akıbeti sorulmuştur. Bu çocuklar amatörde oynadığı için bunların affını ben bekliyorum aslında ama kulüp burada bir hamle yaptı mı yapmadı mı ya da çeksinler cezalarını mı dedi, orasını gerçekten anlamak çok zor. Rafa Silva ile alakalı çok fazla merak ettiğiniz konu var biliyorum ama Rafa Silva dün bir toplantı gerçekleştirmiş ve toplantıda da demiş ki kulübe, ben demiş Beşiktaş formasını giymek istemiyorum. Ve kulüpte demiş ki tamam kardeşim o zaman git bir takım bul demiş. Rafa Silva da ben futbolla da ilgilenmeyeceğim, bundan sonra bırakacağım demiş. Ben, benim, benim sözleşmemi feshedin demiş. Böyle bir durum var. Beşiktaş basını böyle e, paylaşımlarda bulundu. Rafa Silva ile bizim adımız var mı? Evet var. Ama oyuncunun psikolojisi mi bozuldu, gerçekten kontağı kapattı mı bilemem ama Rafa Silva'da da beklememizde fayda var. Dün onda böyle bir gelişme yaşandı. Artı Sikan. Şimdi dün ee, dün e, Sikan'la alakalı birçok detay verdim. Özellikle istatistiksel anlamda çok önemli dedik. Öyle dedik, böyle dedik. Oynayacak mı, oynamayacak mı? Dün fanatik olsun, fotomaç olsun, Sikan gidiyor, yol ayrımına gidildi falan diye de haberler yaptı. Tabii ben de elimden geldiğince araştırıyorum biliyorsunuz ve Sikan'a yurt dışından iki takım, Türkiye'den de bir takım talip olacak ya da oldu arkadaşlar. Sikan'da her an her şey olabilir. Burada önemli olan Fatih Tekke Sikan'ı kullanacak mı, kullanmayacak mı? Net söylüyorum sizlere, Sikan'ın eğer oynatılmayacaksa bu şekildeyse kiralayacaksın. Yurt içinde de kiralayabilirsin. Yurt içinden de bir takım devreye girdi diye biliyorum. Yurt içinde de kiralayabilirsin. İşte Visca ile yol ayrımı olacak. Visca'da gene Türkiye'den birkaç tane takım var. Ben Visca'nın yerinde olsam direkt gözümü kapatır giderim. Zaten Visca gidiyor. Sikan gidiyor haberleri çıktı. Mutlaka benim bu detayımı önümüzdeki günlerde iyice yayılacaktır. Bu oyuncularla alakalı tabii Fatih Tekke'nin ben Visca kararını verdiğini düşünüyorum. Çünkü Nwakaeme geliyor. Bir de Visca tutmak iki tane yaşlı oyuncu bana göre yani bir, bir külfet yani onun dışında çok ekstra bir şey olmaz. Ama burada Sikan konusu çok kritik. Sikan'ın gerçekten o hakkını verdiğimizde görmek lazım. Yani şöyle bir iki maç arka arkaya oynatıp o görmek lazım diye düşünüyorum ama Sikan'da da her an yol ayrımına gidilebilir. Çünkü oyuncuyla alakalı bakın. Hatta Bundesliga'dan bir takım, bak net söylüyorum, Anderlecht istedi daha önce biliyorsunuz. Bunu söylemiştim. Kopenhag istedi demiştim. Bunu da sizlerle beraber paylaşmıştık. Önemli takımlar istedi, vermedik. Anderlecht transferin son saniyesine kadar başkanın e, Peşindeydi. Bu, biz bir türlü oyuncuyu vereceğiz mi, vermeyeceğiz mi, verelim mi, vermeyelim mi derken vermedik. Şimdi de yine Trabzonspor takımımızı devre arasında iki yabancı bir de yerli takım kapısını çalacak. Burada da belki de çaldı görüşülüyor. O detayları tabii şu an bilemem. Biz biraz daha geriden geliyoruz doğal olarak. Burada da böyle bir durumumuz var. Sikan'la da bakacağız nasıl bir durum olacak ama Sikan konusu çok önemli. Arkadaşlar bakın, bizim bu takımımızda şu an savunmada problemimiz var. Kanatlarda yüzde yüz problemimiz var. Bu takımda en çok problem olan bölge kanat. Kesinlikle kanat. Sikan'ın kanat performansını beğenmiyorsa, Santrafor'da ben Augusto ile Onuachu'yla ben bu işi götürürüm, ben başka bir kanat forvet alacağım diyorsa Trabzonspor takımı Sikan'ın gözünün yaşına bakmadan göndermesi lazım. Ama yok ben Sikan'la oynatacağım, ben Sikan'ın performansını beğeniyorum, ben onu kullanacağım derlerse o zaman sahada kullanmamız lazım. Bu çocuğa altı milyon euro para vermişiz. Artı biz bu çocuğun milli takım kariyeri de çöp oldu. Bu adam milli takıma da gidiyordu. Arda Turan tekrar bakın, Arda Turan Sikan'ı bana verin bile demiş. Biliyor musunuz arkadaşlar? Arda Turan bile Sikan istemiş. Tekrardan Shakhtar'a kiralamak istemiş. Ona da okey dememişiz. Yani biraz da enteresan bir durum var. Bu süreci takip edeceğiz ama Sikan'ı da isteyen takımlar var. Burada da bir sürpriz bir gelişme bence. Sikan'da bu sürpriz gelişmeyi de benden duyun istedim. Büyük ihtimalle birkaç güne bu da çıkar, yayılır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Elimizden geldiğince değerlendirdik. Şöyle sabah videosu gene geldi. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Lütfen yayınımızı beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar gelen arkadaşlar selam verirse tadından yenmez diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.